Herkese selamlar, ben excrash. Biliyorsunuz P M W L başladı ve P M W L'de efsane bir şekilde ilerliyoruz. Şu anda da yaklaşık yetmiş seksen puan bir farkımız var. Ee, orada geçirdiğimiz güzel fightlar, güzel vuruşlar olsun, güzel anlar olsun, hepsini şu anda derledim. Yaklaşık bir on dakikalık video kesiti çıkardım. Şimdiden videoyu beğenirseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Yani yakını siz göremezsiniz de.
Şeyde, şunda.
Watch out!
İçinde mi acaba kulübenin? Abicim sol kulübede de var bak şey.
Görmüyorum. Evde mi?
Hangarda.
Yok bizimkileri diyorum.
İçinde.
Tamam, yaktım ben bunu.
Evet.
Çok iyisin.
Çok iyi.
Acele etme acele.
Hangarın sağına çıkmış.
Oy çok iyi vurdu çocuk kaldırma.
Ben geldim abi sana sıkıntı yok. İki kaldı bunlar ya.
iki iki orayı bombalarız birlikte ya.
Evet evet iki.
Bombada
Bomba atıyor.
Tam infosu var mı bomba atayım?
e, sa- sağ köşede, sağ köşede sizin sağınızda kalıyor. Siz solu bombalayın, biz sağa bombalarız. Alan bizde çocuklar, oynarsınız.
Hadi abi alalım fight'ı.
Aldık aldık.
Bir canavar ha. Helal.
Harbi canı bir.
Patladı patladı patladı. Oyna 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 oyna.
Söndür söndür.
Sağımda direkt sağımda direkt sağımda direkt sağımda.
Sağda, sağ köşede, sağda.
Öyle.
Dikkat edin çekmesin.
Gel abi sağdan oynadım seninle.
Dikkat edin çekmesin.
İçeride bomba var. İçeride bomba var. Önünüzde bomba var.
Çektim çektim.
No problem.
Çok iyi.
Elinize sağlık.
Abi alandayız.
Öylesine atıyor gibi. Biri support var.
Biz aynen.
Ben de geliyorum.
Can abi vururuz bunları.
Soldan çıkamaz onlar lan.
Ben support'u vuracağım.
Solda.
Ben support'u vuracağım sen adamları vur.
Bir baygın.
Tamam o kili gelir, boş ver onu.
Biri daha alana düşecek. Bak o da. Çeksene de gidelim. Helal.
Ben bu mantardan
Bitti mi? Alan öldü herhalde.
Bitti bitti.
Bir tane daha var da aynı alan öldü.
Bitti bitti alan öldü alan öldü.
Öldü öldü. Bittiler.
Yo ölü.
Efe arabaya getir. Geldin mi geldin?
Tamam.
Tamam.
Alan evde.
Sağ mı sol mu abi? Açık olana mı diyorsun?
Sağ, açık olan aynen oradan girelim. Sol şey dışarıdan vurur bizi.
Aslında sağlı bir yer. Hadi attım kafayı. Gelin beraber.
Ve, aynen okey gir.
Sağlı dediniz.
Sağa kapat.
İki katlıyım abi.
Aynen iki katlı.
Allah.
At abi molotofu, bombanı at. Ç- girme girme girme.
Bir baygın.
Ha bomba attım.
İkisi de öldü, ikisi de öldü.
Tamam benim kilim geldi.
Gel
Bomba
Benim kilim
gel gel.
attım.
geldi.
Dışarıda bomba var.
Vurdum abi ikisini de vurdum vurdum gel.
Dışarıdan vurdu beni.
Tamam Kırış alacağım seni bekle.
Alan sizde.
Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz.
İkisini de vurdum gel gel gel.
Ege sen neredesin?
Ben öldüm ya. Bir Can abi de ta- şey.
Dante. Dışarı baksana. Bize şuradan gelmesin.
Watch out!
Ben bomba yiyorum da.
Dante biraz acele etme.
Efe bomba yemeyeceğim bir yerde kal.
Bomba yiyorum.
Bırak adamların bombası bitsin. Yapma ya.
Lan nasıl? Yanmadım ben, yanmadım, çok iyi.
Efe iki Tam Cenab ölmez. Aa.
Tamam öldü. Nak nakım, sıkıntı yok.
Efe iyi yerde alırsın. Cenab şu kapıyı kapat. Solundaki. Oynuyorlar.
Oynuyorlar abi.
Geliyorlar. Crash'i bilmiyorlar ama.
Bunlar çok iyi bomba.
Çok iyisin evlat.
Ben çok
Helal abi. Helal.
Beni alsan Dante.
tek kaldı, tek kaldı. Ben
Dante, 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 Dante.
Gel
bunlardan birini vurdum. Tek
Dante
abi gel gel gel
kaldı.
al beni.
gel.
Al al
Dante al beni.
Benim infomu dinle.
al al.
Benim infomu dinle. Tek
Bir üstte durmuşlar. Bir üstte. Aa fightlıyorlar.
fight'talar.
İleriyi vurdu. Gel bana, gel bana. Oy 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 oy. Birini ezdim.
Çok mu kalabalık abi?
Oyna oyna oyna, ezersin.
Bomba oynayalım.
Olur olur.
Bir daha baygın.
Helal Ege. Geldim.
Bir daha baygın.
Acele etme.
Çok iyisin lan Ege.
Killeri al evlat.
Ha burada burada burada. Bu azda.
Canı bir, canı bir vurun.
Acele etme evlat. Geldik evlat, hiç sıkıntı yok. Helal.
Çok iyi çok iyi.
Bir ön tepede bak vardı. Bir ön tepeye baksanıza.
Bir ön tepede bizi oynuyor galiba.
Bir arkaya bakıyorum ya. Arkamızı savunalım ya. Var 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 var. Buraya girdi. Benim önüme gir diyorlar. Bak buraya bak.
Watch out!
Durdular hatta. Helalsin.
Çok iyisin.
Oynasan oraya, oynasan oraya, oynasan oraya.
Açı alıyor. Helal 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 helal.
Çok iyi, çok iyi. Oyna, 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 oyna. F alayım.
Help!
Canı bir, canı bir. Ha, arabanın arkasında canı bir.
Önündeki bak, önündeki bak, önündeki bak.
Canı bir onun.
Watch out!
Helalsin evlat, gel. Ulan bir tanesi kalmış burada. Kaçıyorlar sandım. Drive-by'de düştüm ya. Da, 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 dağda da olur ya.
Git var ya, bin alalım bence.
Ya kill var aynen. Aha onlar bir yerle fightlıyor mu lan?
Birini çekeriz. Birini baydı.
Aha.
Yanlış. Evet.
Watch out!
Ben
Watch out!
Info var mı? Dante şu sol bak, e, aynen o sağında da var. Aynen oradan gelecekler. Solunda da var. Arabayla çıktılar. Çok iyi, çok iyi evlat. Şimdi solunda var aynen.
Helal helal.
Oraya bomba at bak. O aynen aynen oradalar. Hepsi orada Dante. At bombayı, çıkamasınlar. Geliyorlar size doğru. Çok iyi, çok iyi. Alana gel. Alana geç.
Tamam öyle.
Çok kill var, tamam biliyorum. Abi sağda da açıldı biri, bak dikkat et. Ben benim tekerimi aldı en sağdan.
Arkasında adam var ha, dikkat et. İkonun arkasında adam var. İki takımdan da eksikleri var bu arada.
Oynadım ya.
Binsene Nax. Nereye vurdun?
Öldüm ya burada. Çok iyi.
Yapabileceğim hiçbir şey yok birader.
Ultileri çekti herhalde.
O yoldan arabayla gelecekler.
Bırak sol. Sol.
Helalsin.
Helal.
Tamam çok iyi. Tamam sağlı oynuyorlar onlar. Sana karışamaz, on kişi kaldı. Yaptın sen.
Oy.
Tamam bayağı sağlı.
Arkamız geldi. Crash crash.
Oo, üç kişi oynadı bana. üç kişi oynadı.
Temiz temiz temiz.
Helal helal helal.
Ama bir şey söyleyeyim, bu var ya çok iyi oldu.
Bu mükemmel oldu.
Acele etme, acele etmeyin. Ya sen yeter ki orada düşme.
Bak gördün. Hayır. Çok iyi.
Helal.
Geliyor kafa geliyor.
Crash sana mı geliyor? Tamam. Solumuza geldi durdu. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Fight'e girdi onlar.
Bize kafa geliyor abi.
Araç fight yapıyorlar. Yo, yo, araç fight yapıyorlar.
Fırlat abi oraya fırlat.
Lan.
Zor sıkıyor. Oo patladı abi
Helal.
Helalsin lan be.
oraya. Patladı patladı patladı.
İnşallah bütün takım ölmüştür. Orada adam kalmamıştır. Alan sizde bu arada.
Takım çünkü takım geliyor.
Alan bizde, alan bizimkilerde.
Öldü orada öldü orada öldü.
Öldü.
Sen var ya çok iyisin oğlum ya.
Alandayız, alandayız.
Alan sizde. Kayalar alansa var ya Crash. Çok iyi.
Aa sağımıza geldi abi.
Bombaya geldi.
Watch out!
Evet.
Oo çocuk orada alan.
Hadi lan patla lan.
Bomba bomba öldü benim bombaya. Bombaya öldü, yüzde yüz öldü.
Soldan koşuyor alan dışı, alan dışı.
Oo bomba.
Ah be.
Alanı öldü.
Bomba geldi.
Watch out!
Hayır ya hayır ya.
Sen nasıl düştün lan?
Abi ben de bayıldım bombaya.
Aynı bombaya mı düştük?
Evet.
Crash sis yok değil mi?
Bana nefes isim varsa gel.
Neden?
Bence.
Sisim var, dört tane var.
Sadece.
Tamam.
Ama direkt olduğun yeri olduğun yere atma. Bak onlar fightladı zaten. İki takım.
Bak biraz ileri fırlat şuralara, şuralara
Watch out! Marked a
Ha aynen.
falan.
location.
Güzel oyun, güzel oyun. Bir tane de sağına atsan abicim.
Görme be, görme be.
Ha aynen, çok iyi.
Hadi hadi.
Hayır ya.
Hayır ya, hayır ya. Hayallerim vardı, bin alacak.
Bir şey değil mi? Aynı sağa geçip oynayabilirsin Crash.
Bence soldan koş.
Ya da soldan da oynayabilirsin.
Watch out!
O sağa gidecek çünkü alana gidecek. İkinci ol ya.
Ha ha aynen aynen aynen. Bomba varsa gönder oraya. Oraya kafaya gitti o da. O da oraya kafaya gitti.
Helal evlat.
Helal, çok iyisin.
Bir bombalı orayı aldım beni. Vinto kaldı sadece. Kitin varsa bas.
Solda ağacım var.
Her türlü oynadın evlat.
Yapma.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Olmadı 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 olmadı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Çok iyi çok iyi.
Aldın beni.
Bastın kiti. İyi bomba sekti gitti. Oy güzel
Yapma.
O da seker, o da seker, o da.
bomba geliyor.
Ağacı çarp.
Hayır.
Gitti gitti arkaya gitti gitti.
Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Sorun
Enti enti enti.
Tamam, çok iyi, çok iyi.
yok. Çok çok iyi.
Demedim ya.
Canı bir. Can abi girme. Şey Dante girme.
Burada önümde var. Önümde var.
Abi Caner helal.
Önümde önümde tek D B S var.
Canı az, canı az.
Caner oynasana abi. Helal helal helal.
Oğlum çok geç kaldım ya. Sol köşeden çıkacak diye bakıyorum lan.